Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere çok kolay bir tatlı tarifi vereceğim. Bu sütlü bir tatlı. Pudingden yapılıyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sütümüzü alıyoruz hemen. Tenceremizin içerisine 3,5 bardak süt koyacağım arkadaşlar. 1 2 3. Şu da yarım 3,5 bardak oldu arkadaşlar. Pudingimizi açıyoruz. Sütümüzün içine çırparak ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir paketin tamamını boşalttım şu anda. Bunu çırpıcı yardımıyla içerisinde toz kalmayacak şekilde arkadaşlar iyice çırpıyorum. Çırptım şu anda. Şimdi bunu ocağımıza koyalım. Evet arkadaşlar. Şu an pudingimi pişiriyorum iyice. İsterseniz koyulana kadar ben pişirip geleyim. Siz de pişirin bu arada. Pudingim koyulmaya başladı arkadaşlar. Topak topak olmaması için şu an biraz daha hızlı karıştırıyorum. Çok koyu yapmayacağım arkadaşlar. Birazcık yine sıvı olacak, katı olmayacak yani çok fazla. Şu şekilde karıştırıyorum iyice. Şu an istediğim kıvamda oldu. Çok katı da değil, çok sıvı da değil. Yani böyle yenilebilir kıvamda yine.
Şimdi altını kapatacağım arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Borcamımı getirdim arkadaşlar. Bu arada pudingimi de indirdim artık ocaktan. Hemen bisküvimi açıyorum. Açamadım. Şu an açtım. Önce biraz borcamımın içerisine biraz puding koyuyorum tabanına. Şu şekilde yayıyorum. Üzerine bisküvilerimi diziyorum. Şu şekilde yan yana gelecek şekilde arkadaşlar. Çok şekli önemli değil. Yani şekilsiz de dizebilirsiniz. Sadece yan yana gelmesi önemli. Şu şekilde dizdim arkadaşlar. Sütüm var. Biraz şu şekilde katmanlarına bisküvilerimin ıslanması için biraz süt koyacağım. Az koyacağım arkadaşlar, fazla değil. Tekrar yine üstüne puding koyacağım. Bisküvileri kapatacak şekilde yayacağım. Kapandı şu şekilde. Tekrar üzerine bisküvi koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar tenceredeki pudingim bitene kadar bisküvilerimi üzerine koyup onun üzerine pudingimi koyup devam edeceğim. Şimdi ben o şekilde yapayım arkadaşlar. Yapayım, o şekilde geleyim.
Yaptım arkadaşlar. Benim için bu kadar kat yeterli. Ben daha fazla kat koymayacağım artık. Kalan pudingimin hepsini şu şekilde üzerine yayacağım. Fazla büsküvili olsun istemiyorum çünkü ben. Fazla pudingli olsun istiyorum. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Siz daha kat çıkabilirsiniz. Ben 4 kat koydum. Siz biraz daha fazla koyabilirsiniz. Şu şekilde sıyırıyorum. Üzerlerini, kenarlarını iyice kapatacak şekilde şu şekilde kaplıyorum. Üstünü iyice kaplayayım ben arkadaşlar. Kapatayım. Evet arkadaşlar, üstünü kapladım ben. Şimdi üzerini süsleyeceğim artık. Şu şekilde. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı da koyabilirsiniz seviyorsanız. Ben bu şekilde süsledim. Sizler de isterseniz bu şekilde süsleyebilirsiniz. Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ikisiyle birden süsleyeceğim. Ya da siz de ikisiyle birden süsleyebilirsiniz. Şöyle kenarına da iki renk gibi olması için şöyle bir kenarına da Antep fıstığı koyuyorum ben. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde sütlü tatlımızı yapmış olduk. Hafif bir tatlı oluyor. Çayın yanında yapabilirsiniz siz. Misafirlerinize de hemen yapıp servis edebilirsiniz kolayca. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim.
Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Afiyet olsun. Instagram hesabı, bir sorunuz olursa eğer Instagram hesabımdan bana sorabilirsiniz. Instagram hesabım Hediye GDR ya da bu videomun altına da yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yani beğenin ya da beğenmeyin. Hani beğendiyseniz beğendim diye, beğenmediyseniz de beğenmedim diye belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Kolay gelsin. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi bunu dolaba atacağım arkadaşlar. Soğutacağım bunu. Sabahtan yapıp akşama kadar dolapta bekletirseniz eğer daha iyi olur. Ya da akşamdan yapıp sabaha kadar dolapta bekletip sonra tüketirseniz daha güzel olmuş olur. En azından bisküvileri daha iyi ıslanmış olur. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Afiyet olsun. Hepinizin eline sağlık arkadaşlar.